Starlarım, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Selam starlarım.
Starlarım, bugün sizlere önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz biz her gün sizin için doğum günü videosu yapıp çekiyoruz. Ama şöyle bir şeye karar verdik. Daha güzel bir sürpriz. Nedir o?
Sizin doğum günlerinizde biz sizi arayacağız ve doğum gününüzü nereden arayacağız? Instagram'dan arayacağız tabii ki de. Sizin doğum günlerinizi oradan kutlamaya karar verdik. Yani Instagram'dan sizi arayıp öyle doğum gününüzü kutlayacağız.
Evet. Yani siz bizim şimdi gideceksiniz. Instagram hesabımızı takip edeceksiniz. Buraya bıraktım hemen. Ve sonra da gelip, yani eğer doğum gününüzse gelip bize diyeceksiniz ki abla bugün benim doğum günüm diyeceksiniz. Biz de sizi arayacağız. Bu kadar basit. Ve yani illa doğum gününüz olmak zorunda değil. Biz normalde starlarımızı arayıp konuşuyoruz. Yani yeter ki sizin takip edip bize yazmanız gerekiyor. O kadar sadece yapmanız gereken şeyler. Başka bir şey var mıydı?
Başka bir şey, biz birazdan bir tane ne açıyoruz?
Evet, canlı yayın açıyoruz. Hemen oraya da gelin. Şimdi bunu yayınlayacağız. Ondan hemen beş altı dakika sonra da canlı yayını açacağız. O yüzden sizi bekliyoruz.
Evet, beklemedeyiz. Bu kadar.
Evet, başka bir şey daha diyecek miydik sanki? Ha, bu arada doğum günü videoları artık gelmeyecek. Çünkü bu bizim kanal algoritmamızı düşürüyor. Yani ee, nasıl anlatsam bilmiyorum ama yani bizim için iyi değil bu videolar. Sürekli aynı şeyler falan diye. Bu yüzden sizi aramaya karar verdik. Hem böyle daha eğlenceli olur. Evet, sizi bu şekilde arayacağız. Neyse, evet, birazdan canlı var. Unutmayın, gelin. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.
I'm so high.